Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nur ve bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Şöyle oyun modu hayatta kalma. Dur, ne oldu, sapıttı bilgisayar gene. Neler oldu neler bitti anlatacağım. Zorluk normal. Ee, arkadaşlar oyun kurallarından ee, yeniden canlanma yeri değil de neyi açmıştık? Ee, bir şeyi açmıştık ama neyi açmıştık? Ha, envanteri korumayı açtık arkadaşlar. Neyse. O zaman arkadaşlar dünyayı oluşturalım, girelim. Arkadaşlar normalde Craft Rise videosu çekecektim. Katil kim oynayacaktım. Ee, ama maalesef e, tam ekran olmamaya başladı oyun. Ben de anlamadım. Şöyle ağaç kesin. Bonus sandık bu arada, açtık bonus sandığı. Bonus sandık nerede? Heh, şuradaymış. Şöyle sandıktan baltayı alalım. Şöyle yemekleri de alalım. Yani arkadaşlar öyle açılmadı. Yani oyun tam ekran olunca kapanıyor. Bir arada facecam sapıttı. İnşallah facecam sapıtmaz gene. O yüzden Craft Rise videosu gelmedi bugün. Ben de Minecraft videosu çekeyim dedim. Bakalım, başladık Minecraft'ta. İlk günden çok bir şey. Orada lav var bu arada. Maden var. Ama hiç koyun göremiyorum. Nasıl yatak yapacağız bilmiyorum. Seed kötü gelmiş galiba. Seed dedim yani dünya arkadaşlar. Koyun önemli çünkü. Yani öyle oldu arkadaşlar. Niye hani kapandı anlamadım. Bir arada da facecam sapıttı. Yani facecam dona dona gelirdi. İnşallah şu an facecam'de sorun yoktur. Domuz var burada. Koyun. Koyun bulamıyoruz. Şöyle iklim de değişik bir iklimdeyiz. Savan iklimindeyiz. Bal kabağı var falan. Bir dolaşalım. Belki bir koyun buluruz. Şu bal kabaklarını alsam mı? Almayayım, gerek yok ya. Şuradan taş kazalım aslında. Nereden? Bir madene girmek lazım aslında ilk bölümden de. Şuradaki taşları kazalım bari.
Yani öyle arkadaşlar. Bakalım. Minecraft'a başladık bakalım. Nasıl geçecek. Bakalım on dört tane taşımız olmuş. Tamam. Biz bir gezintiye çıkalım. Şu domuzu da keseceğim. Aa, koyun bulduk, güzel. İnşallah bir tane yoktur. Daha fazla vardır. Şöyle koyunları keselim. Evet, iki koyun oldu. Aha, köy mü o? Oy, çok güzel başlangıç. İşte bu. Oyun sanki bir donuyor gibi gene. Ne oluyor anlamadım. Şu meşaleleri alalım. Meşale lazım oluyor. Şimdi evine girdik adamın. Bahçesi falan var. Geç. Şu saman balyalarını alacağım. Dur şöyle boşaltalım. Bunlardan ekmek yapılıyor çünkü. Bunları hemen sömürmek lazım. Köy bulmuşken sömürelim. Hatta yatağı da bu köyden alırız. Yatak varsa. Aha, yatak. Hemen sömürüyoruz arkadaşlar. Ne kadar kötü bir insanız. Adam köyü sömürdük. Demir golem de var burada aslında. Ama onu kesemeyiz. O bize şu an tek atar. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Bakalım burada sandık var mı? Yok. Kimya standı var. Burada bir şey var mı? Burada da kimya standı var. Sen ne veriyorsun? Bizim Zümrüt'e iki redstone veriyormuş. Kazıkçı. Şu eve bakmış mıydık? Baktık. Ha, şuralarda devam ediyor. Şuradan çıkalım. Bir sandık falan bulsak güzel olacak da. Gong sesi var. Aha, demir golem burada. Yalnız burada hiç sandık yok. Et için keseyim gene. Bu ne lan? Bu ne değişik bir yapı. Aa, şurada sandık vardır. Et için kestim gene koyun ama. Aha, sandık. İki ekmek çıktı çıka çıka ya. Abi siz ne fakir adamlarsınız ya. Domuzu keselim. Lan bir türlü vuramıyorum. Ha. İnekler var burada. Evi nereye yapsak? Evi düşünüyorum düşünüyorum. Savan iklimi burası da. Şuradan odun kesmeye devam edelim.
Bu odunlardan da yapmak istemem evi ama acıkmışız bu arada. Ekmek yiyelim. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Sanki bir oyun donuyor gibi gene ya. Ben anlamadım ama. Şu odunları keselim. Buldukça. Aha, kırıldı. Şuradan hemen bir crafting table yapalım. Şöyle bir kazma. Şöyle de bir kılıç yapalım. Şunları alalım. bir, iki. Ha. Evi şimdi nereye kuracağımızı düşünüyorum. Şuradan taş kazayım az. Kömür falan bulabilsek güzel olur aslında. Bu valla dağlık taşlık bir yer buralar ya. Şu tarafta kar biyomu mu var? Oraya gidebiliriz. Şurada o bir köy daha bulduk, güzel. Bereketli başladık sanki bir tık ya. Şuradan taşları kazayım ama. Lazım olur taş. Şimdilik bu köyde kalabiliriz aslında. Kaç taşımız oldu? yirmi bir. Şu ineği de keselim. Deri set yaparız belki deri çıkarsa. Şimdi bu köy bayağı büyük bu arada. Şuradan başlayalım. İki köy bulduk arda arda. Güzel oldu. Burada bir şey var mı? Yok. Aa, buralarda bir şey vardır. Kitaplık var. Üste. Burada da hiçbir şey yok. Nasıl hiçbir şey yok burada ya? Burada da bir şey yok. Burada kuyu var. Aha. Burada ekmek çıktı. Güzel. Evlere bakalım tek tek. Geceyi köyde geçiririz yüksek ihtimal. Aha, kedi sesi geliyor. Burada da bir şey yok.
Bu ne, hiç bir tane mi sandığınız var? Burada hiçbir şey yok. Ha, şurada kömür var. Kömürü kazalım. İyi, geceyi burada geçiririz ya. Aa, orada şey var. Nether portala. Güzel oldu. Buraya bir ev yaparız o zaman ya. Hem Nether da burada yakın olur. Güzel olur. Sandığı açalım bakalım ne çıkacak. Bunlar kar mı? Kar. Oo, altın göğüslük çıktı. Kazma, obsidyen, demir parçası, altın, demir balta çıktı. Şey, altın balta çıktı. Şunu giyinelim. O zaman köyde geçirelim ilk günü. Ben yatayım şöyle. Köylüyü kaldırdık. Ee, tamam. Gündüz oldu. Zorluk normal değil mi? Bakayım zorluğa. Evet, normalmiş. O zaman buraya bir ev kuralım. Ama ilk önce şu altın baltayla kazalım ya. O çok hızlı kasıyor. Güzel. Hızlı kasıyor altın balta. Güzel, iki köy bulduğumuz iyi oldu aslında. Kırılana kadar kazayım. Şey, keseyim. Evet. O zaman şuraya doğru bir ev yapalım. Hem deniz de var. Olta yaparsak balık malık tutarız. Güzel olur. Tam böyle düzlük yok mu? Ha, şurası var. Tamam, buraya yapalım evi. Tam yetti bu arada. Tamam. Yatağa koyalım. Crafting table'ı koyalım. Sandığı koyalım. Şöyle crafting table'ı da koyalım. <clears throat> Şimdi bunları bırakalım.
Şimdi şu saman balyalarını ilk önce bir buğdaya çevirip ekmek yapacağım. Yanlış yere koydum. Tamam. Tamam, bir tane daha. Tamam, altmış tane ekmek oldu, güzel. Bir kapı yapalım. Evin kapısı yok çünkü. Şöyle. Saman balyalarını bu yüzden sömürmüştüm arkadaşlar. Allah, nereye koyduk? Ha, güzel. Şimdi maden yapabiliriz. Ekmekler yanımızda kalsın. Haydi bakalım. Şurada taşlar var. O tarafa doğru bir gideyim. Belki bir şey buluruz. Derken kömür mü o? Kömür, vallahi kömür. Hemen alalım. İlk günden demir bulsak aslında fena olmaz. Ama bakalım bulabilecek miyiz? Bakır bu. Demir. Kömürleri kazalım. Vallahi bu kadar kömür bulmuşken daha herhalde kömür kazmaya gerek kalmayacak gibi. Şöyle alalım. Bize demir lazım ya. Şu tarafa doğru bir gidelim. Belki bir madene denk geliriz. Yani şimdilik buralarda bir şey yok. Orası kar biyomu zaten. Aha, şurada bir şey var. Buralarda demir olması lazım ya.
Kömür var gene. Tamam kömür var da demir nasıl yok anlamadım. Burada kömür cenneti var. Aa şurada demir mi var? Aha demir. Bir tane çıktı. Şurada da iki tane var. Hatta dört olacak. Aynen. Yemek yiyelim. Şurada da bir demir var. Orada da var. Gördüm onu. İlk günden iyi başladık. Köy bulduk falan. Güzel bir başlangıç yaptık. Video dışında maden falan yapmayacağım arkadaşlar. <laughs> Bazen öyle şeyler oluyor. Hani video dışı maden yapıyorlar falan. Her şeyi videoda yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir ekmeği yiyelim. Domuzlar var burada. Demir var mı? Demir. dokuz demirimiz olmuş. Şu kömürleri de gelmişken alayım bari. Şurada bir maden girişi var. Hazır. Tahta da var zaten. Bir madene bir giriş yapalım. Envanteri koruma özelliğini açtım bu arada. Çünkü hani ölürsek falan diye. Ama kapatabilirim isterseniz. Onu yorumlarda belirtin. Kapat veya kapatma deyin. Ama ooo. Selamünaleyküm, tamam. Vur lan. Koşuyor bir de bak. Bak bak koşuyor. Bak bak. Bu da kaçıyor. Sen nereye kaçıyorsun? Lan bu ne oğlum? Aha havuç düştü. Dur ekeriz onu. Yaka yaka öldüreyim bunu bence. Aha beni de yaktı. Havuç yemeyelim de yanlışlıkla. Ona ekeceğiz. Şimdi çubuk yapalım. Bayağı da bir meşale yapalım. Tamam, altmış dört artı elli dört meşalemiz var. Bir bitmediniz oğlum amına koyayım ya. Aa, ipi alayım. İpten olta yaparız. Balıkçılığa başlarız. Burası bayağı büyük bir maden. İlk günden madene giriş yaptık bu arada. O da değişik bir şey oldu.
Şöyle görünürde demir memir yok mu ya? Aha. Aha patladı lan. Şu an çok tehlikeli sularda yüzüyoruz ama. Ciddi ciddi bu kadar madende hiçbir şey yok mu? Kömür var, kömür var, o kadar. Kömürden başka bir şey yok ya. Şu yemeğimizi yiyelim. Şu havucu da yanlışlıkla yiyeyim mi? Ekeceğiz onu. Çiftlik baş, çiftliğe başlayacağız. Yalnız ilk günden maden bulmamız iyi oldu da madende bir şey yok. Gel ya, bir sen bitmedin. İpleri alalım. Olta yaparız onlarla. <laughs> Allah. Kaç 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 kaç. Şu kömürleri kazalım bari de demir bulamadık adam akıllı ya. Böyle büyük bir madene girip demir bulamamak da ne bileyim yani. Garibime gitti. Oo. Gerçekten ciddi ciddi burada demir yok mu? İlginç yani, inanılmaz bir aha iskelet daha geldi. Biz kaçalım yavaştan. Burada bir şey yok. Bol bol kömür bulduk. Oo, iskeletler cirit atıyor burada.
Kardeşim beni bir salın ya. Doğru gidiyoruz umarım. Aynen doğru gidiyoruz. Evin yakınında da var. Bunları öldürmem lazım yoksa yatamayacağım. Bir ölmüyorlar ya. Lan evde queer, creeper var. Ne alaka lan? Evde doğmuş. Aha patlattı her şeyi. Hemen yatalım. Evde creeper doğmuş abi. Yok böyle bir şey ya. Evi ışıklandırmamışız. Creeper doğmuş. Şimdi bir fırın yapalım. Taşım yok mu? Var. Bir fırın yapalım. Şöyle. Demirleri koyalım. Acıkmışım. Yemek yiyelim. Şimdi ne tarafa doğru gidebiliriz? Şöyle çaprazlamasına gitsek. Aslına bakayım kaç dakika olmuş. Arkadaşlar yirmi yedi dakika olmuş. Bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.